Herkese merhaba arkadaşlar. Hayatınızda hiçbirisine yardım etmeye çalıştınız mı ve çabalarınızın sonuçsuz kaldığını, çünkü kendi sorunlarına çözüm bulmaya hazır olmadıklarını fark ettiniz mi? Dünya üzerinde olumlu bir fark yaratmak isteyen nazik ve şefkatli bir kişi olarak, iyi niyetleriniz bazen bu kişilere yardım etmekte yeterli olmayabilir. Ancak neden böyle olduğu konusunda bu videoyu izledikçe öğreneceğiz. Yardım etmeye çalıştığınız beş farklı insan türünü bu videoda inceleyeceğiz. Bir sadece kendini düşünen insanlar, birisi sürekli olarak her şeyi kendisiyle ilgili hale getirdiğinde bu zorlayıcı olabilir. Örneğin, planladığınız hafta sonu gezisinden heyecan duyduğunuzu söylersiniz, ancak sürekli olarak seyahat etmemenizle ilgili şikayetlerle kesilirsiniz. Heyecanınızı azaltır. Ve ışığın size odaklanması gerektiği zamanlarda, kendilerine dönerek ışığı kendilerine çevirirler, duygu ya da haberinizi görmezden gelirler. Kendi dünyasına sarılmış biriyle durmak zordur. Değişimi teşvik etmek, onlara kendi dışındaki şeylere bakmaları için cesaret vermek önemlidir. Ancak bilgelik şu sözleri hatırlatır, eylemleri konusunda sorun görmeyen bir kişiyi değiştiremezsiniz. Bazı durumlarda, negatiflikten uzaklaşmak için geri çekilmek ve gerçekten duyulabileceğiniz bir alan bulmak gereklidir. Ki fırsatçılar, empati bir hediyedir, insan bağlantısındaki güzelliklerden bir kesittir. Stoacılar, dünyayı paylaşılan duyguların bir lensinden görür, başkalarının deneyimlerini yargılamadan kucaklarlar. Ancak bu hediye, bazıları için bundan faydalanma kapısını aralamış bir açık kapı olarak görülür. Arkadaş gibi davranıp sadece size yönelik taleplerde bulunmak için yanınıza yaklaşırlar. Başlangıçta, dostluğunuzu överler ve önemsiz konularda yardımınızı isterler. Gerçek dostlar, zor durumlarında destek ararlar, ancak bu bireyler, sizi küçük işlerde yardım etmeye zorlamak için dostluklarını kullanırlar. Gerçek dostluk, zor durumlarında destek arayanlardan gelir. Ancak bu kişiler, her istekte bulunduklarında tereddüt etmenizi neden bulmaya çalışır ve iyilik, sadece eylemlerden daha fazlasıdır, bir tavır, bir ifade, bir dokunuş, başka bir kişiyi yükselten her şeydir. Üçüncü, kendi yanılsamalarını yaratan kişiler, bazı insanlar kendi küçük hikayelerinde yaşarlar. Kendileri hakkında hikayeler uydurur, kim oldukları ve nasıl şeyler olduğu konusunda hikayeler yaratırlar ve bu hikayelere o kadar inanırlar ki gerçekte neler olduğunu göremezler. Stoacılar, hayatı düz bir şekilde görmeyi ve iyiyi ve kötüyü görmeyi savunan eski düşünürlerdi.
Onlar derdi ki, kendine doğru bir şekilde bakmalısın, iyiyi ve kötüyü görmelisin ve bunlardan öğrenmelisin. Yanlış hikayelerin ardına saklanmak, gerçekte yüzleşmeme gibi görünüyor. Bu kişilere yardım etmek zordur, zira duvarları zihinlerinde bir kale gibi yüksektir. Onlara suyun ıslak olduğunu söyleyebilirsiniz ama onlar bu durumu kendi gözleriyle görmeleri gerekir. Bu bazen zihinler hakkında bilgi sahibi bir kişinin yardımına ihtiyaç duyar. Stoacılar bize şu öğüdü verir, gerçeklikte hayal kırıklığı yaşamamız, çoğunlukla kendi zihinlerimizde yarattığımız hayaller yüzündendir. Kendi kafamızda sorunlar yarattığımızın bir anlamına gelir. Bazı durumlarda, düşündüklerimizi olduğu gibi görmek yerine, gerçekleri olduğu gibi görmeliyiz. Dördüncü hatalarını asla kabul etmeyen kişiler, bir söz vardır, hatalarını asla kabul etmeyen bir kişi, bir pusulaya sahip olmayan bir kaptan gibidir. Bu söz, kendi hatalarını asla kabul etmeyen kişilere özellikle uyarıcıdır. Bu bireyler, genellikle her şeyi kendileriyle ilgili olarak suçlarlar ve kendi eylemlerinin ripple etkisini düşünmezler. Stoacı düşünürlerin bilge sözleri şöyle der, yansıtma ve alçak gönüllülük olmadan kişisel gelişim, dik bir çıkıştır. Bu kişiler, genellikle her şeyi kendi dışındaki faktörlere yükler ve kendi seçimlerinin etkilerini düşünmezler. Stoacılar, yansımanın ve alçak gönüllülüğün olmadığı yerde kişisel gelişimin zor olduğunu vurgular. Hayatta her şeyin bir karar olduğunu, ancak bu bireylerin sürekli olarak kararlarının yanlış olduğunu düşünmeleri zor bir durumdur. Bu tür kişilere yardım etmek çoğu zaman minnettar bir görevdir. Onlara doğru ve yapıcı bir şekilde geri bildirim vermek, kendi eylemleri üzerinde düşünmelerine yardımcı olabilir. Ancak bazen, gerçeği görmeyi reddeden kişilere yardım etmek için harcadığınız çaba, sizi kendi negatifliklerine çekme eğiliminde olabilir. Stoacıların inancına göre, gerçeği görmeyi reddeden biri için çaba harcadıkça, onların fırtınasına kapılmak daha olasıdır. Kendinizi geri çekmek ve negatifliklerini sizi aşağı çekmesine izin vermemek daha sağlıklı olabilir. Beşinci negatif insanlar, bu kişilerin konuşmaları genellikle bir dert dizisi olup, para sıkıntıları, aile çatışmaları, işten memnuniyetsizlik gibi konuları içerir. Her önerilen çözüm, yeni bir sorunla karşılanır gibi gelir ve sanki sorunları alıştıkları bir battaniye gibi kucaklarlar. Yardım etmeye çalışmak içgüdüsel bir tepki olabilir, ancak sanki bir süzgece su döküyormuşsunuz gibi hissedebilirsiniz. Stoacı bir söz, insanlık hakkında gülen, ona değer biçenden daha değerlidir, çünkü birincisi onu daha iyi bir yer haline getirir, diğeri ise sadece ona değer biçenin zenginleşmesine hizmet eder der. Karanlıkta odaklanmak yerine ışığı görmek gerektiğini hatırlatır. Stoacılar, yaşamın zorluklarına sürekli karşı koymak yerine, olumsuzları düşünce süzgecinden geçirmek ve aydınlığa odaklanmak gerektiğini öğütler.
Bugünkü video boyunca yardım etmeye çalışırken karşılaşılan zorlukları inceledik. Kendine odaklı insanlardan, fırsatçılara, kendi yanılsamalarını yaratanlardan, hatalarını kabul etmeyenlere ve negatif insanlara kadar birçok profil var. Her biriyle başa çıkmak için sabır, sınırlar koyma ve doğru perspektifi bulmak önemli. İyi niyetle yardım etmeye devam edelim, ancak kendi iç dengemizi de koruyalım. Eğer içerik hoşuna gittiyse kanala abone olursan seviniriz. İyi günler dileriz.